Günaydın. Şu an saat sekiz ve Avşa'ya doğru yola çıkıyoruz. O kadar uykuluyum ki yani açamıyorum videoyu. Ve çok güneş geliyor. Neyse sonra görüşürüz artık. Of, öyle bir uyumuşum ki Marmara Adası'nda uyandım. Ay. Biraz göstereyim size, dur. Oh, uyandım. Deniz havası iyi geldi bana. Avşa'ya yaklaştık. Marmara'ya ikinciye uğramıştık. Ben de bayağı uyumuşum bu arada. Şimdi karşıya doğru geçiyoruz. Ay. Valla tatile doyamıyorum. Daha Bodrum'dan beri hayalimde. Avşa, Avşa, Avşa. Geliyoruz bakalım. Ben yine tabii ki tatil yolu yorgunluğu. Vallahi içeride biraz çekmiştim ama ne dediğim anlaşılmıyor. Umarım şu an, umarım şu an ne dediğim anlaşılıyordur. Ben denizin önündeyim ama. Ay, çok güzel şu deniz kokusu var ya yani. Muhteşem ya. Vallahi bayılıyorum tatil yapmaya. Ben yürüyüşü de yapmış. Wow. Öyle. Marmara'ya ikinci uğradık. Ben Marmara'ya geldiğimizde uyandım bu arada. Böyle, böyle çok uyumaktan böyle aç karnına böyle ağzınızı bir sıksanız olmaz ya, öyleydim yani. Gözlerim hala yaşarıyor uykusuzluktan. Ah, düzeleceğiz be. Her şeye geçelim. Yaklaştık, size göstereyim bakın şuralara bir dakika. Ee, burası Avşa. Burada Luna Park görüyorum. Şuraya yanaşacağız şimdi. Hava harika bu arada ya. Ben sabırsızlanıyorum. Evet geldik. Ay kameram buğulanmış. Vallahi maskeyle duramadım, çıkardım. Boğulacağım yani yoksa. Biraz göstereyim sokaklarını gündüzden. Var böyle. İşte yüklendik gidiyoruz.
Burası saç ördürdüğüm yer. Tabii ki bu sene de ördüreceğim. Şimdi aparta doğru gidiyoruz. Burası takılar çarşısı işte. Falan filan öyle. Akşam gezeriz zaten. Buraların tadı tabii ki akşam çıkıyor ama gündüz gözüyle bir göstermek istedim. Şimdi aparta doğru geçiyoruz. Biz odamıza geldik. Zaten aparttayız böyle. İşte yatak falan, televizyon. Şurada bir tane İrem.
Ya.
Böyle. Şimdi asıl olayın bittiği yer. Manzarası ya. Of. Şey diyorum, Bodrum falan hikaye <laughs> arkadaşlar. Yani Avşa'yı arıyorsunuz. Böyle sahile ineceğiz şimdi. Evet. Avşa'da Avşa, Avşa'da Avşa, Bodrum'dayken bile Avşa. Sonunda geldik. Ben çok istiyordum gelmeye yani. Yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ee, sonunda geldik. <laughs> Ee, annem sonra da dahil olacak ama olsun yani. Biz bir önceden bir bakacağız. Harika ya. Vallahi. Neyse hazırlanıp gidelim artık denize. Yandık yani, çok sıcak. Evet, saç açıcılarımı aldım. Ve denize artık. Ay şurası çok güzel. Bir dakika buraya çekeceğim. Size yolumuz bozkırlardan denize çıkar sokaklar. Ben şey börek istiyor. Diyette yani. Çok acıktım. Ne denizde ben çok acıkırım zaten. Kamerayı yüzüme şey yaptın değil mi? Böyle komple benim yüzümü çekiyor yani. Açın öyle.
Yüzüne mi?
Of, acıktım çok. Tuzlu su zaten acıktırıyor ya. Evet, günü devirdik sayılır. Akşam oldu. Annemin gelmesine bir saat kaldı. O yüzden ben de biraz yürüyüşe çıkıyorum. Ama üstümü değişip spor ayakkabılarımı giymeyi unuttum. Yani, <laughs> yani sürünüyorum şu an sandaletlerle. Beni yavaşlatıyor bayağı ama bugün böyle olsun artık. Şöyle bir deniz. Yordu. Ama iyiyiz ya. Güzel. Evet, akşam yemeği için Çınaraltı Parkı'na geldik. Şöyle göstereyim.
İrem var, annem var. Burada bir kebapçı var şurada. Ay kedi. Korkuyorum yani, kedi var. Öyle hafif yine neyi bulabilirsem onu yiyeceğim. Gençler domates ve ayran söyledim. Bu akşam böyle. Ay burada bir otel var. Alt çatıdaymışçasına çok tatlı. İlk defa görüyorum burayı. Aa, çok güzel. Evet, denize geldik. Biraz buranın da denizden bahsedeyim. Ee, burası biraz daha küçük küçük yosun olduğu için kıyılara vuruyor ama sabahtan daha temiz oluyor. Şimdi bak yosunlar gelmiş, göstereceğim hemen. Şöyle. Yani maske bile var ya. Allah'ım ya. Biraz da dalgalı olduğu için. Tabii yosunlar geliyor burada. Ama buranın suyunu daha tuzlu tuzlu hissediyorsunuz yani. Ya o kadar Bodrum'a, Çeşme'ye gittik. Ben ilk defa dün burada yani bir gün denize girdim ve güneşlendim. Ondan yoruldum yani. Sabah geç uyandım. Uyanamadım yorgunluğumdan. Hani burası gerçekten yoruyor. Ama güzel. Tatlı yorgunluk. Öyle saçımı da dün açmıştım. Daha da açılmış. Biraz daha açacağım bir tık daha. Güzel gözüküyor. Yani güneş vurunca hoşuma gitti. Öyle şimdi bu sabahtan. Evet, Avşa'da ikinci gündeyiz. Şöyle deniz çekeyim. Bugün çok kirli. Çok kirli. Biraz zorlanıyoruz kirden ama yine de güzel. Ve çok sıcak ve yine terliyorum. Yine çok bunalıyorum. Ve deniz aradım tuzlukta. Şimdilik iyi. Gün geçmiyor ki gürültü benim peşimi bırakmasın. Bu sefer de davul zurna. Ay ikinci günde Harika bir manzara var şu an. Birazdan İrem gelsin inşallah fotoğraf çekeceğiz. O yüzden bekliyorum. Normalde bu kadar geçe kalmam gün batımı ama gerçekten yani Avşa'nın şurada oturayım. Şezlonglar toplandı. Yerde oturuyorum şimdi. Herhalde Avşa'nın en güzel anı gün batımı ya. Gerçekten şimdi göstereceğim, siz anlayacaksınız. Bu manzara için buraya geliyoruz zaten. Evet. Şimdi çıktık. Markete gideceğiz. Biraz bakınacağız akşam ne yeriz diye. Şortumu giydim. Maç tabii ki maç değil. Maçı izleyeceğiz. Ama galiba burada şey maçı izleyeceğimiz bir yer yok. Ben baktım biraz kafelere dedim maç vermiyordu. Telefondan izleriz herhalde. Şöyle sahiller dolu. İyi akşamlar. Ee, öyle. Şimdilik bu kadar. Biraz hava kararsın, buraları da çekeceğim. Burası Avşa'nın en güzel pastanesi. Şimdi Migros'a doğru gidiyoruz. Migros da karşıda. Meydandan ara sokağa girdik. Bu, bu pastanenin ürünleri çok güzel oluyor. Ben yemek için zor tutuyorum yine kendimi. Ufak ufak tadına bakıyorum sadece. Yine gelince uğraması gereken yerlerden yani. Oradan başka bir yerden şey yenmez yani. Özellikle kahvaltıda. Evet, şimdi Migros'a geldim. Bir şeyler bakmak için. Şimdi benim hazır yediğim şeylerden var. Ama yaprak sarmayı gördüm ama bilmiyorum ya. Pek sağlıklı sandviç tarzı şeylerden yok galiba. Gecenin sonu yine dürümcü de bitti. Şöyle deniz kenarındayız. Ama kaplı. Evet, şimdi saçımı ördürmeye geldim Eylem ablaya. Ee, <clears throat> bu meydanda zaten saç örücülerin başında her zaman bilinen bilir. Ben her sene gelip onu ördürüyorum. Şimdi burada saç modelleri var. Size de göstereyim bunları nasıl seçtiğimizi, nasıl yaptığımızı. Biraz onu çekeyim istedim. Çünkü her sene yaptırıyorum ben burada. Mesela burada örülmüş örnekleri var. Bu siyah saç işte nasıl durduğu için. Burada işte sarı saçlar hepsini tek tek koyuyorlar. Ee, benim her sene tercih ettiğim zaten klasik bu. Düz taşlı. Yani beni bilen bilir. Bayılıyorum. Düz taşlı güzel duruyor. Böyle renkli ip falan da yapabilirsiniz. Önceden küçükken ip de yaptırıyordum. Sonra biraz renklilerden deniyordum. En son buna geçtim. Yıllardır da bunu yaptırıyorum. Çok şık duruyor. Şimdi sıraya girdim. Biraz da kalabalık. Birazdan alacak. Ee, şu biraz takılıyor. Bunu İrem yaptırmıştı. O yüzden bunu tercih etmiyorum. En, en rahat, en güzeli bu. Düz taş.
Bu olur değil mi? Olur, oluyor oluyor ip o. Örülüyor, oluyor.
Bence boncuk yaptır. Bence boncuk yaptır.
Saçımı ördürdüm ama ay bir dakika. Saçımı ördürdüm. Ama bayağı sıra vardı. Eylem ablamların sıra oluyor. Maç başladı. Bir an önce gidip maçı izleyeceğim. Böyle. Günaydın. Bugün son günümüzdeyiz. Biraz sahile indim. Şimdi denize baktım da bugün daha iyi gözüküyor. Size şimdi göstereceğim. Ayağım ıslandı. Bugün daha iyi. İşte biraz ufak ufak otlar var ama daha temiz gözüküyor.
Her yüzyılda bir Mustafa Kemal gelmeli.
Arkadaşlar şimdi limanın oradayım. Biz dönüyoruz bugün ama ben gitmeden bir tragus derlemek istiyorum. Kulağımı deldireceğim. Sağ tarafıma. Ah, şimdi onun için piercingçiye gidiyorum ama piercingçi. Birini bekliyorum. Ay tansiyon düştü. Evet, gemiye bindik. Hareket halindeyiz. <laughs> Baba. Tamam seni ha, çekiyorum ha. Konuş.
Bu hikayede biz de var.
Evet.
Bu hikaye bizsiz olmaz.
Yani. Peki.
Sınavda bilmediğim soruda kağıdı doldurmaya çalışıyorum.
Bence dönüş yolunun en güzel kısmı. Geçen bu pastanenin şeylerinden bahsetmiştim. Kuru pidesi. Bu sefer kuru pidesi gömüyorum. Yanlışım değil mi?
Hı?
Hmm. Öyle. Oldu kıvam. Gözüküyor mu?
Benim yanağım çok mu tombul olmuş?
Deldirdim. Kilo aldım. Kıvam olmuş mu?
Olmuş.
G G. <laughs> Böyle şimdi. Ay, sallana sallana vallahi. Midem bulanmasın diye uzanıyorum. Bugün çok sallanıyor, rüzgar var. Ee, bütün yol boyunca böyle uzandım. Az kaldı, birazdan yanaşacağız. Hmm. Şu tipime bak ya. Aklım kaydı. Ve kaldı yanaşmaya. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim. Telefonu düşürmeden şöyle ya. İrem nereye gidiyorsun beni beklemeden? Geldim. Of, iyi geldi ya. Ne kadar kötüydüm.
Dikkat et telefonuna yere.
Tamam. Tekirdağ'a yaklaştık. Göstereyim. Ay ne oluyor be? O rüzgarlı bugün. Kapalıymış İstanbul'da da. Aa, deniz havası.
Hani kanka buradan düşsen ölürsün de kaçamaz.
Of sussana ya, ben de telefonun <laughs> düştüğünü hayal ediyorum. Çok kötü bir his.
Geride dur o zaman.
Gemiden sağ salim indik ve İstanbul yolundayız. Ve burada da yağmur yağmış. Evet. Bir tatilin daha sonuna geldik. Videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.